You said we could start again, but I'm a renegade of your love. Oh, oh, but I'm a renegade of your love, renegade of your
Selam dostlar, Karargah'a hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir, hatta yıllardır diyeyim, sekiz yılın ardından, büyük bir beklentinin ardından Cyberpunk piyasaya çıktı. Cyberpunk'ın da çıkışıyla beraber iki K bir monitör arayışına girdim. Tabii ki her zaman olduğu gibi Asus modelleri içerisinde buldum kendimi. Aradığım monitörün bazı kriterleri yerine getirmesi, gerçekleştirmesi gerekiyordu. Hikaye tabanlı oyunlarda görsel olarak gerçekten yüksek performans vermeliydi. Aynı zamanda P U B G, Valorant, C S G O gibi oyunlarda da beni üzmemesi gerekiyordu. Yüksek performans vermesi gerekiyordu. Yani yenileme hızı ve tepkime süresinde yine yüksek değerlere sahip olması gerekiyordu. Asus'un V G yirmi yedi W Q modeli ise gerçekten bu söylediğim kriterleri kesinlikle tam anlamıyla yerine getiriyordu. yüz altmış beş hertz yenileme hızına sahip, bir milisaniye tepkime süresine sahip, V A panel yirmi yedi inç, aynı zamanda curved monitör. Daha ne olsun ki, dediğim gibi hikaye tabanlı oyunlarda iki K'da yüksek çözünürlüklerde gerçekten görsel olarak bizi üzmüyor. Aynı zamanda rekabetçi oyunlarda da rakibimizden üstünlük sağlayabilmemiz için o gereken yenileme hızı ve tepkime süresini de kesinlikle karşılıyor. Monitörün sahip olduğu kutu içeriğinden kısaca bahsetmem gerekirse içerisinden bir adet DisplayPort kablosu bizi karşılamakta, bir adet de güç bağlamında adaptörü bulunmakta ve her zaman diğer ürünlerde de olduğu gibi bir adet kullanım kılavuzu içerisinde bulunmakta. Monitörün karşısına geçip şöyle bir baktığımızda diğer Asus modellerinde olduğu gibi yine aynı şekildeki bir ayak standına sahip. Monitörün masa üzerinde sallanmaması için geniş yüzeyli bir ayak yüzeyi kullanmış Asus her zamanki olduğu gibi. Ayak standının montajı gayet çok basit. Alt taraftaki bulunan vidalama sistemiyle pratik bir şekilde vidalama işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Monitörün sahip olduğu panel etrafına baktığımızda gerçekten çok ince bir panel kenarlığına sahip. İç yüzeydeki kararmaları söylemiyorum tabii ki, bu her monitörde olan bir kararma. Dış yüzeydeki incelik için iç taraftaki kararmaları her zamanki gibi feragat edeceğiz. Alt yüzeye baktığımızda Asus yazısında bulunduğu hafif kalın bir çerçeve görmekteyiz. Curved bir monitör olduğunu söylemiştim. bin beş yüz R'lık bir kavise sahip, bin sekiz yüz R'lık kavisliler gibi çok da düz bir yapıya sahip değil. bin beş yüz R biraz daha saran, oyunlarda sizi daha çok oyun içinde hissetmenizi sağlayan bir kavis oranına sahip. Monitörün sahip olduğu hareket kabiliyetinden bahsetmem gerekirse diğer Asus monitörlerde olduğu gibi Aşağı yukarı hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Aynı zamanda sağa sola yaklaşık kırk beş derecelik açıyla dönüşünü gerçekleştirebiliyoruz. Masada bulunduğunuz konuma göre, yani monitörü rahatlıkla gerçekten kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Birçok beklentinizi karşılıyor kesinlikle. Birazdan zaten sahip olduğu donanımsal teknik analizlere de indiğimizde arkadaşlar monitörün gayet başarılı bir monitör olduğunu göreceksiniz. Şimdi sahip olduğu detaylara da yavaş yavaş inersek, eğer teknik detaylara yavaşça inersek iki K monitör olduğunu zaten belirtmiştik. yüz altmış beş hertz yenileme hızı olduğunu söylemiştik. İçinden çıkan DisplayPort kablosu arkadaşlar burada çok önemli. DisplayPort kablosuyla görüntüyü sağlarsanız yüz altmış beş hertz'i alabiliyorsunuz. Ama H D M I kablosu kullanırsanız yüz kırk dört hertz'le kullanım gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada H D M I DisplayPort demişken de çıkışlarından da bahsedeyim. iki adet H D M I çıkışı bulunmakta. Bir adet de DisplayPort bir nokta iki çıkışı bulunmakta. Aynı zamanda üç buçuk milimetrelik jack çıkışı da, ses çıkışı da bulunmakta. Şimdi bu bir milisaniye olayını biraz daha açmak istiyorum. Bu monitörde bir milisaniye gray to gray olarak gelmiyor bize ama M P R T değeri bir milisaniye olarak geliyor. Yani griden griye geçiş bir milisaniye olarak verilmemiş ama M P R T değeri de bir milisaniye olarak gelmiş bu monitörde. bir milisaniyelik değerle kesinlikle ghosting yemiyorsunuz. Ayrıca sadece Asus mühendislerinin üretmiş olduğu L M B Sync teknolojisine sahip, yani monitörün kendi içerisinde bulunan bir çiple ghosting olayını tamamen ortadan kaldırabiliyorsunuz. Joystick kullanarak sahip olduğu menü üzerinden L M B Sync teknolojisini aktifleştirdiğimizde kesinlikle sıfır düzeye indiriyor ve bu sayede daha net, daha akıcı, daha hızlı bir şekilde rekabetçi oyun deneyimlerini yaşayabiliyoruz. Desteklediği ekran kartı teknolojilerine geldiğimizde iki tarafı da destekliyor. Hangi iki taraf olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. A M D ve Nvidia tarafı, ikisinde de ekran kartı teknolojilerini destekliyor. Yani hem FreeSync hem G sync ikisini de aktifleştirebiliyorsunuz. Adaptive V-Sync özelliğini buradan aktif ederek G-Sync'i hızlı bir şekilde aktif edebiliyorsunuz. FreeSync'i de aynı şekilde aktif edebiliyorsunuz. Oyun içerisinde yaşadığınız yırtılmalardan kurtuluyorsunuz. Ekstradan bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Gerçekten geniş bir yelpazeye sahip, özellikler olarak gerçekten geniş bir yelpazeye sahip bir monitör bu. Trigger Free teknolojisine sahip. Bu da titreşimleri azaltmak için Asus tarafından geliştirilen bir teknoloji. Yine sahip olduğu menü üzerinden aktifleştirerek dediğim gibi rekabetçi oyunlarda titreşimi en aza indirerek daha hızlı, daha akıcı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. sıfır nokta yirmi üç milimetrelik piksel aralığına sahip olması da gerçekten görüntüyü çok net bir şekilde, kaliteli bir şekilde karşınıza çıkmasını sağlıyor bu monitör.
Parlaklık değerinde dört yüz kandelalık bir parlaklık değeri bizi karşılıyor. Gayet yeterli bir parlaklık değeri. Oyunlardaki renkleri, canlılığı göreceksiniz. Bu parlaklık değeri altında kesinlikle kötü, zayıf bir görüntü alacağınızı zannetmiyorum. Üzerinde barındırdığı iki adet ikişer wattlık hoparlörü bulunmakta. Oyunlarda sizlere kesinlikle keyif vermeyecektir. Ayrı bir hoparlör kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yine de internet üzerinde gezinirken video açarsınız veya bir kısa bir müzik dinlersiniz. Orada işinizi görür ama keyifli bir oyun deneyimi için bu hoparlörler kesinlikle eksik kalacaktır. Monitörün sahip olduğu menü de gerçekten çok zengin. yedi adet farklı renk modu var. Bu modlar arasında geçiş yaparak görünüş olarak hoşunuza giden hangisi ise bu modu aktifleştirerek keyifli bir şekilde kullanımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim favorim burada F P S modu. F P S modunu kullanarak dediğim gibi rekabetçi oyunlarda daha net bir şekilde görüntü alarak daha başarılı bir şekilde oyun deneyimi sağlayabilirsiniz. Ayrıca Shadow Boost özelliğini aktifleştirerek oyun içerisindeki karanlık bölgeleri aydınlık bir hale getirebilirsiniz. Böylelikle kıyıda köşede karanlıkta saklanan, yılanlayan rakiplerinizi net bir şekilde görebilirsiniz. Mavi ışık teknolojisi tabi her Asus monitöründe olduğu gibi bu monitörde de mevcut. Mavi ışık teknolojisini de aktifleştirerek göz yorgunluğunu en az düzeye indirebilirsiniz. Yine menüsü içerisinde bulunan Game Plus modunu da aktifleştirerek oradan F P S sayacınızı aktifleştirebilirsiniz. Aynı zamanda crosshair'inizi de ekrana koyabilirsiniz. Deneyimlemiş olduğum iki günlük süreden sonra gerçekten hikaye tabanlı oyunlarda iki K çözünürlükte keyif verici bir görüntü elde ettim. Aynı zamanda dediğim gibi rekabetçi oyunlarda da gerçekten üst düzeyde performans aldım. Teknolojinin de gelişmesiyle beraber artık rekabetçi oyunları da iki K'da dört K'da oynamaya başladık. Yeni çıkan R T X kartların vermiş olduğu performans zaten ortada. Bundan zannediyorum üç beş yıl sonra artık rekabetçi oyunları dört K'da oynamaya başlayacağız. Yeni çıkan monitörlerde ekran tazeleme hızları artarken, tepkime süreleri de gelişirken çözünürlük yönünden de monitörler artık gelişiyor. Rekabetçi oyunlarda artık yüksek çözünürlüklerde akıcı ve hızlı bir şekilde oyun deneyimini yaşayabiliyoruz. Söyleyeceklerim bugün bu kadardı dostlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve kafanıza takılan soruları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol F P S ekranlar diliyorum. Hoşça kalın.